Ondan sonra gece üst sıralarıydı. Burada iki grup önce tartışmaya başladı. E, tartışma sesinden biz şu yandaki dükkanın sahibiyim ben. Böyle çıktık baktık, olay sakinleşti. Bir on beş dakika yirmi dakika civarı geçti. Bir tane beyaz araba şöyle Mecidiyeköy tarafından hızlıca geldi. Böyle kalabalığın içine bir daldı. Dalar dalmaz işte burada taksilere bakan hikaye arkadaşı altına aldı. Bir de bir, bir genç bir arkadaşı daha aldı. İşte ondan sonra olay yerine geldik biz hemen. İşte kaza yapan arkadaşın beyni artık dağılmıştı. Yani Allah rahmet eylesin. Ambulans geldi hemen peşinden. Polisler geldi, savcı geldi derken
Götürdüler.
götürdüler. Aa, üzücü bir geceydi. Hatırlamak da istemiyoruz. İki grup arasında tartıştı. Burada eğlence merkezi, eğlence yerinden çıkıp iki grup aralarında tartıştılar. Tartıştıktan sonra biri birini arıyor işte. O da arkadaşı artık arabayla basıp geliyor buraya. Ne diyelim yani, diyecek bir kelime bulamıyoruz.